Kondosan.
Cadının buz şatonun zindanından kaçtığını gören Mia bu duruma çok şaşırmış.
Gerda! Gerda iyi misin? Gerda iyi misin? Ne oldu?
Cadı beni kandırdı Mia.
Hey, baksana. Çok susadım. Biraz su ver bana.
Biraz daha kibar olmayı denersen neden olmasın?
İyi, tamam. Biraz su verir misin bana?
Al bakalım. Gözlerim bağlı olduğu için suyu ben sana içireceğim. Sakın bir numara yapayım deme. Hadi iç.
Ellerimi bağladınız. Gözlerimi bağladınız. Fakat ağzımı bağlamak aklınıza bile gelmedi ufaklıklar. Bu su bana yeter de artar. <laughs> Sihirli sözlerime nasıl engel olacaksın bakalım?
Hayır dur. Hayır.
Bu saf çocuklar bir de benimle başa çıkabileceklerini düşünüyorlar. <laughs>
Gerda üzgün bir şekilde sözlerini tamamlamış.
İşte böyle. Gözlerimi açtığımda cadı gitmişti.
Demek bu yüzden beni şatodan uzaklaştırdı.
Yani seni gönderdiği yerde dedeni bulamadın öyle mi?
Bulamadım. Bizi kandırdı. Cadının başka bir planı olmalı.
Ne yapacağız peki? Dedeni nasıl bulacağız?
Cadıyı yeniden yakalayıp konuşturmak zorundayız.
Nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Bunu nasıl yapacağız?
Mia ile Gerda konuşurlarken hiç beklemedikleri bir şey olmuş.
Demek beni tekrar yakalayacaksınız ha? <laughs>
Eyvah cadı! Mia, bir şeyler yap, bizi bağlıyor.
Deniyorum. Olmuyor, ipler çok sıkı.
Boşuna uğraşmayın. Kurtulamazsınız. <laughs>
Cadı Mia ile Gerda'yı zindana kapatmış.
Sana teklifimi düşünmen için son bir şans daha veriyorum Mia.
Ne için süre veriyorsun bana?
Seni Karlar Kraliçesi yapacak iksiri içmen için. Eğer içmezsen dedeni ve artık arkadaşını da ağaca dönüştüreceğim. Seçim senin.
Buna asla izin vermeyeceğim.
Göreceğiz. <laughs>
Bu da neyin nesi?
Küçük sihirlerin için bir önlem. Şimdi gidiyorum. Birazdan görüşürüz.
Anahtarı almayı unuttu. Oraya ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Sihir kalkanını aşamıyorum.
Başka bir yol bulmamız gerekiyor.
İksiri içmek zorundayım. Yoksa sizi ağaca dönüştürecek.
Hayır Mia, yeniden kötü kalpli Karlar Kraliçesi olamazsın.
Başka çarem yok Gerda.
O sırada Gerda'nın aklına bir fikir gelmiş.
Bak, şu zincir.
Ne olmuş zincire?
Sanırım bizi buradan çıkarabilir.
Zincir mi bizi çıkaracak? Nasıl?
Evet, bak şöyle yapacağız.
Mia bir sihir yaparak duvardaki zinciri bir çubuğa dönüştürmüş.
Çubuk sihir kalkanından geçebildi. Yaşasın!
Çünkü bu bir sihir değil. Sihir kalkanı sadece sihirleri durdurabiliyor.
Evet, hadi biraz daha uzan. Olacak. <laughs>
Tamam, aldım işte.
Mia ile Gerda yavaşça zindanın kapısını açıp oradan çıkmışlar.
Bu taraftan, hadi çabuk.
Gidemeyiz. Dedemin yerini öğrenmeden olmaz.
Dedeni kurtaracağız ama önce bu şatodan çıkıp iyi bir plan yapmamız gerekiyor.
Mia ile Gerda konuşurlarken cadı tekrar ortaya çıkmış.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz siz?
Gerda, kaç çabuk. En azından Gerda kaçabildi.
Önemsiz küçük arkadaşına ihtiyacım yok. Bana sen lazımsın.
Olamaz. Cadı Mia'yı yakalamış olmalı. Dedesini kurtarmak için o iksiri içecek. Bir şeyler yapmalıyım. Buldum. İyilik iksiri. Hemen gidip hazırlamalıyım.
Cadı Mia'yı tekrar zindana hapsedip doğruca eski değirmene gitmiş.
Torununu özlemişsindir. Seni ona götürmek için geldim. <laughs>
Mia'ya ne yaptın?
Merak etme, torunun iyi. Biricik dedesini bekliyor. De!
Gerda evinde hummalı bir hazırlık içindeymiş.
İyi ki iyilik iksirinin nasıl yapıldığını öğrenmişim. Tek şansımız bu iyilik iksiri.
Gerda iyilik iksirini hazırlarken cadı da kötü planını uygulamak için buz şatoya dönmüş.
İşte dedeni getirdim. Şimdi sıra sende küçük hanım.
Dedeciğim, merak etme. Cadı sana zarar veremeyecek.
Mia, iyi misin? Ne istiyor bu kötü cadı senden?
<laughs> Torunun ne istediğimi gayet iyi biliyor.
Şu iksiri içip yeniden Karlar Kraliçesi olmamı istiyor.
Hayır. Yeniden kötü kalpli Karlar Kraliçesi olamazsın.
Mecburum. Yoksa seni yaşlı bir ağaca çevirecek.
Gerda ise yapmak istediği şeyi sonunda başarmış.
İşte bitti. İyilik iksiri artık hazır. Umarım işe yarar. Bir an önce Mia'yı kurtarmalıyım.
Verdiğim süre doldu. Yapman gerekeni biliyorsun.
Yapma Mia. Sakın içme onu.
İşte benim kendi güzel, kalbi kötü karlar kraliçem. <laughs>
Bakalım Gerda hazırladığı iyilik iksiriyle yeniden Karlar Kraliçesi'ne dönüşen Mia'yı eski haline döndürebilecek mi? Bunu İyiliğe Dönüş adlı hikayemizi izleyerek öğrenebilirsiniz çocuklar.